Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün ben kırma zeytin yapacağım. Zeytinlerim hafif böyle vuruyoruz. Çok fazla ezdirmeyeceğiz. Kamerayı tek elimle çektiğim için biraz zor oluyor. Evet arkadaşlar, zeytinlerimizi kırmasını bitirdik. Şimdi bunu böyle bidona koyacağız.
Evet arkadaşlar, kırmasını bitirdik. Şimdi ne suyunu koyacağız. Kapat, kapağını böyle sıkıca kapatacağız. Ve bunun suyunu her gün değiştireceğiz.